Merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte mol karışım problem sorularına devam ediyoruz. Öncelikle sorumuzu okuyalım. 0,5 mol C2H6 gazı ile Na tane molekül içeren karbondioksit gazından oluşan karışımın toplam kütlesinin kaç gram olduğunu söylemiş. Elimizde mollerimiz var. Benden kütle istiyor. O zaman yapmamız gereken bunları ben ne yapmalıyım? Grama çevirmeliyim. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle C2H6 gazı için yazıyorum. N eşittir M bölü MA. Şimdi burada verilen molümüz kaç gençler? 0,5 mol eşittir. Benden kütle istediği için ben burada M'i bilmiyorum. Bölü. MA'sına gelecek olursam yapmamız gereken şu. Atom sayısı çarpı kütle. 2 tane karbonum var çarpı karbonun kütlesi kaç? 12 artı. Benim 6 tane hidrojenim var. Kütlesi birden. Toplam burayı yapıyorum. 24 artı 6'dan 30 gram bölü mol. Devam ediyorum. 0,5 mol eşittir. M bölü 30 yazıyorum. Buradan sonrasını içler dışlar yapıyorum. M buradan kaç gelir gençler? 15 gram olarak karşımıza çıkar. Devam ettim. Bitmedi. Bir de benim Na tane molekül içeren karbondioksit gazım varmış. Na neydi gençler? Benim Avogadro sayımdı. Avogadro sayının neydi? Sembolüydü. Peki Avogadro sayım kaçtı gençler? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Devam ettim. Peki bu 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane kaça eşit? 1 mole eşit. Tamam, ben buradan NA'dan molü buldum mu? Evet. Şimdi artık bunu da grama çevirebilirim. Karbondioksit için yazıyorum. N eşittir M bölü MA. Kaç molüm var? 1 molüm var. Ben gramını bilmiyorum. MA'ya gelecek olursam atom sayısı çarpı kütle. Unutmuyoruz. Kaç tane karbonum var? 1 tane. 1 çarpı karbonun kütlesi kaç? 12. Artı 2 tane oksijenim var. Çarpı 16 diyorum. 12 artı 32'den 44 gram. Tamamdır. Bana demiş ki yine bunlar bir karışımın toplamından bahsediyor. Hemen artık bir kabım var. Bunun içerisine C2H6, bunun ikisine de karbondioksit ekliyorum. Hemen buradan sonrasını yapalım. 15 gram artı 44 gram 59 gramlık neyim olur? Bir karışımım olur.